Merhaba, ben Henry Kiyane, U T V News Pulse olarak sizleri içtenlikle programa hoş geldiniz diyoruz. Bugünkü bölümümüzde Putin'in tarihsel meselelerine ihtiyacım yok. Zelenskiy, Kremlin diktatörüyle olası bir gelecekteki görüşmeye nasıl tepki verdi? Putin, Trump'a on iki trilyon dolarlık bir anlaşma sözü verdi. Bu büyük fırsatın ne kadar gerçek olduğunu öğrenin. Avrupa için yeni bir nükleer şemsiye. Avrupa Birliği, Trump'ın suçlamalarına yanıt vermeye hazır. Vladimir Putin müzakereleri çıkmaza sürükleyip oyalamaya devam ederken açıkça görüldüğü üzere Rusya'nın Pskov bölgesi dün gece insansız hava araçları tarafından vuruldu. Velikiye Luki şehrinde bir petrol deposu hedef alındı. Yeni gün başlarken sosyal medyada petrol deposunun yandığını iddia eden görüntüler dolaşmaya başladı. Yerel yetkililer petrol ürünleri içeren bir yakıt depolama tankının gizlenip ateşe verildiğini bildirdi. Zelenskiy, Putin'in tarihsel meselelerine hafifçe söylemek gerekirse ihtiyacım yok diyor. Ukrayna Devlet Başkanı Piers Morgan ile yaptığı röportajda Putin ile olası müzakerelere katılırsa tarihsel anlatıları veya Rusya'nın işgalini haklı çıkaran nedenleri tartışarak vakit kaybetmeyeceğini, bunun yerine savaşı bitirmek için gereken pratik çözümlere, özellikle güvenlik meselelerine, zaman çizelgelerine ve savaşın en kısa sürede nasıl sona ereceğine odaklanacağını belirtti. Kayıpları azaltmak adına.
Tarihi meseleler, onun bütün bunlara neden başladığı gibi konular üzerinde zaman harcamama gerek yok. Bence o bunları gündeme getiriyor. Amerikalılarla ve benzerleriyle birlikte bunlar birinci Petro ve benzeri şeylerle ilgili basit meseleler değil. Buna ihtiyacım yok. Çünkü bu savaşı bitirmek ve diplomatik yola gitmek için tüm bu tarihsel saçmalıklara gerçekten ihtiyacım yok. Çünkü bu sadece ertelemek olur.
Bu röportaj sırasında Zelenskiy ayrıca diyaloğa yaklaşımının duygusal değil pragmatik kalacağını vurguladı. Kişisel bir kırgınlığı olmadığını, sadece savaşı bitirecek gerçek bir sonuca ulaşmaya odaklandığını söyledi.
Ona karşı kişisel bir şeyim yok, duygum yok, duygum yok. Sadece şu anda bu savaşı tam olarak gerçekten nasıl bitirebileceğimi anlamaya çalışıyorum.
Yani bunu kalıcı bir ara değil. Sadece bu savaşı bitirmeye çalışıyorum. Argümanlarımı duyacağını sanmıyorum ve istemiyorum da, buna ihtiyacım yok çünkü ben saldırgan değilim.
The Economist'in bir raporuna göre Rusya'nın ekonomisi sözde bir ölüm bölgesine girdi. Geçen yıl Rusya'nın federal bütçesindeki açık sekiz trilyon rubleyi aştı. Bu Covid on dokuz pandemisinden bu yana kaydedilen en yüksek açık. Mevcut yıl için yapılan tahminler ise daha da karamsar. Analistler Rusya'nın ihracat gelirleri azalmaya devam ederken artan marj farklarının artık yalnızca vergi gelirleriyle kapatılamayacağını belirtiyor. Arktik petrol ve gazı, nadir toprak mineralleri, nükleer enerjili bir veri merkezi, Bering Boğazı'nın altından bir tünel ve ExxonMobil'in geri dönüşü beş milyar dolarlık varlık sadece Donald Trump'a sunulanların bir parçasıydı. Kremlin'in çok sevdiği S T A stratejisini uygularken burada S T A havadan satış anlamına geliyor. Bildiğiniz gibi Trump anlaşmaları sever ve Economist'e göre büyük olanı tercih eder. Putin'le görüşmeden önce Ağustos'ta Anchorage'da Rusya Ulusal Güvenlik Konseyi için bir muhtıra hazırlandı. Bu, Donald Trump'a tarihin en büyük anlaşmasının nasıl sunulacağını açıklayan bir belgeydi. Yayınlandığına göre kullanım kılavuzu oldukça basitti. Satış teklifi alıcının egosu kadar büyük olmalıydı. Büyük isimler, büyük rakamlar, geniş fikirler, devasa perspektifler, fırlayan karlar ve böylece Ruslar neden her şeyi ortaya koymayalım ki diye düşündüler. Tüm paket Rusya'ya uygulanan yaptırımların hafifletilmesi karşılığında şaşırtıcı bir şekilde on iki trilyon dolar olarak değerlenmişti. Bu teklif akıllara durgunluk verecek şekilde hazırlanmıştı ve gerçekten de bazılarını, en azından bir Amerikalıyı kesinlikle şaşkına çevirdi. Geçen yıl Nisan ayından bu yana Rusya'nın, pardon Putin'in egemen varlık fonunun başındaki Kirill Dmitriev en az dokuz kez bir araya geldi. Steve Witkoff, Trump'ın özel elçisi ve Trump ailesine yakın bazı kişilerle Rus enerji varlıklarında pay sahibi olmayı da görüştü. Haberlere göre on beş Ağustos iki bin yirmi beşte Trump, Ukrayna'daki savaşı ve olası sona ermesini görüşmek için Alaska Anchorage'da Putin'le buluştu. Başlangıçta bu görüşmenin hızlıca barışa ve belki de Putin ile Zelenskiy arasında doğrudan görüşmelere yol açacağı umuluyordu. Ama gerçekte ise müzakereler sadece tıkandı.
Ve şu ana kadar somut bir ilerleme kaydedilemedi. Ve şimdi nedenini görüyoruz. Peskov'un meşhur Anchorage ruhu ifadesiyle ne demek istediği şimdi netleşti. Trump ve Putin arasında gerçekten bir anlaşma konuşuldu ama hiç de öyle değil. Bu bir ateşkes ya da barış anlaşması değildi ama milyarlarca dolar değerinde Rusya için iyi bir yatırım olan Rusya'nın her şeyi aldığı bir anlaşmaydı. Ayrıca teklif verirken tüm varını ortaya koymak iyidir. Başkasının kaybını kendi yararın olarak görmek.
Böyle bir teklifi kabul etmek, Rus ekonomisini yeniden canlandırıp Kremlin'i yeni savaşlara hazırlamak anlamına gelirdi. Washington için bu anlaşma, faydadan ziyade tehlikeli bir tuzak olurdu. The Economist'ten.
Lütfen burada haber sunucusu rolünden bir anlığına çıkmama izin verin. Ve şimdi bir anlığına da Anchorage yerel haber yorumcusu olayım. Burada dahiyane Jon Stewart'ın soluk bir gölgesi olmaya çalışıyorum. Sizin için en basit şekilde anlatayım. Vladimir Putin, Trump'a herhangi bir konuda, gerçekten söylüyorum, herhangi bir şeyde Marvel evrenine birlikte girmek ve Mysterium madenciliği yapmak için karşılıklı bir Rus-Amerikan Galaktik Holding'inde güçlerini birleştirmek üzere bir anlaşma teklif etmekte haklı. Ve evet, bu hala geçerli bir teklif olurdu. İşte nedeni de bu. Bir anlığına Putin'in yerine kendinizi koymayı deneyin. Diyelim ki bir Rus çarısınız ve neredeyse otuz yıl boyunca kelimenin tam anlamıyla istediğiniz her şeyi yapıyorsunuz. Anayasayı keyfinize göre değiştiriyorsunuz, savaşlar başlatıp ittifaklara ihanet ediyorsunuz. Rakiplerinizi öldürüp milyonlarca vatandaşınızı katlediyor. Sonra da milyonlarcasını sahiplendiğiniz yabancı bir ülkeye sürüyorsunuz. Orada kendi adınıza bir soykırım başlatmak için nükleer sopanızı sallıyor ve dünyayı üçüncü Dünya Savaşı ve ona ek olarak bir nükleer felaketle tehdit ediyorsunuz. Gerçeklikte yaşıyorsunuz ama sanki hile modunda bir oyuncuymuş gibi davranıyorsunuz, yaptıklarınızın hiçbirinin hesabını vermeden. Sonunda biri ve nihayet bazı faaliyetleriniz yönetici tarafından yasaklandığında ve bu durum sizin modası geçmiş imparatorluğunuzu tehdit etmeye başladığında, manik bir şekilde yeniden toplamaya çalıştığınız ve sevdiğiniz deviniz çamurdan ayaklar üzerinde tehlikeli bir şekilde sallanmaya başlıyor. Ne yaparsınız? Tabii ki her şeyinizi ortaya koyar ve yöneticiye milyarlarca dolarlık en büyük anlaşmayı teklif edersiniz. Ve sakın bunun gerçek olmadığını söylemeyin. Bu çok gerçek. Çünkü bu bir anlaşma değil. Ama Economist'ten alıntı yaparsak bu tehlikeli bir tuzak. NATO'nun bu yılki en büyük tatbikatı Steadfast Date ana aşamasına girdi. on bir üye ülkeden askerler bugün Baltık kıyısında büyük çaplı bir amfibi çıkarma gerçekleştirdi.
Operasyona on beş savaş gemisi ve iki bin altı yüz personel katıldı. Bu manevralar ittifakın ortak operasyonel yeteneklerini güçlendirmeyi, hızlı konuşlanma hızlarını, komuta yapılarını ve deniz, hava ve kara kuvvetleri arasındaki çapraz dal entegrasyonunu test etmeyi amaçladı. Aynı zamanda Avrupa başkentlerinde ortak bir Avrupa nükleer caydırıcılığının geliştirilme olasılığına ilişkin tartışmalar yoğunlaşıyor.
Şansölye Merz, Berlin'in Avrupa Nükleer Caydırıcılık Projesi'ne hazır olduğunu belirtti. Almanya, Fransız veya İngiliz silahlarının kullanımı için Tornado uçakları sağlayabilir. Fransa ve İngiltere'nin kendi nükleer cephanelikleri bulunuyor. Her birinin iki yüzden fazla savaş başlığı var. Geçen yıl Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Fransız nükleer şemsiyesinin müttefikleri korumak için genişletilmesi olasılığından bahsetti. Münih Güvenlik Konferansı'nın oturum aralarında Almanya ile görüşmelerin başladığını doğruladı. Biz,
Bu yaklaşımda nükleer caydırıcılığı yeniden ifade etmeliyiz. Ve bu yüzden şu anda tasarlıyoruz ve birkaç hafta içinde bunu ayrıntılı olarak açıklayacağım. Ancak Şansölye Merz ile ve birkaç Avrupalı liderle stratejik bir diyalog başlattık. Anayasayla garanti altına alınan ve kontrol edilen ulusal doktrinimizi nasıl ifade edebileceğimizi görmek için. Bazı kilit ülkelerle özel işbirliği, ortak tatbikatlar ve ortak güvenlik çıkarları. Tarihte ilk kez Almanya ile tam olarak bunu yapıyoruz.
Avrupa Birliği'nin kendi güvenlik stratejisi olmalı, Şansölye Friedrich Merz buna inanıyor. Ona göre müttefiklerin öncelikle istihbarat servislerini güçlendirmeleri gerekiyor. Örneğin Berlin, dış istihbarat servisine daha fazla hareket özgürlüğü tanımayı planlıyor diye bildiriyor Politico.
Amerikalılarla yakın çalışmaya devam etmek istiyoruz. Ama eğer bir A B D, başkan kim olursa olsun, tek başına hareket ederse Avrupalılar olmadan kendi ayaklarımızda durabilmeliyiz. Almanya Federal Meclisi'nde Özel Komite Başkanı Mark Henrichmann, Politico'nun bir yayınından.
Polonya Cumhurbaşkanı Karol Nawrocki de saldırgan Rusya'ya karşı korunmak için nükleer projeye katılmaktan yana konuştu.
Tüm uluslararası normlara saygı göstererek bu yol izlememiz gereken yoldur. Çalışmalara başlayabilmemiz için bu yönde hareket etmek gereklidir. Biz, silahlı çatışma bölgesine doğrudan yakın bir konumda bulunan bir devletiz. Saldırgan, İmparatorluk Rusya Federasyonu'nun Polonya'ya nasıl davrandığı biliniyor.
Ancak Cumhurbaşkanı Nawrocki'nin bu açıklaması daha sonra hükümet tarafından düzeltilmiştir. Devlet başkanının tutumunu Bakanlar Kurulu ile koordine etmediği açıklandı. Varşova, tarafı olduğu uluslararası anlaşmalara uygun hareket etmelidir. Özellikle nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşmasına dikkat çekti hükümet sözcüsü. Estonya, Almanya gibi nükleer kulübe katılma planlarını açıklamıyor. Ancak NATO içinde böyle bir karar alınırsa müttefik nükleer silahları topraklarında barındırmaya hazır.
Topraklarımızda nükleer silah konuşlandırılmasına karşı değiliz.
Bunu dışlayan bir doktrinimiz yok. NATO, savunma planlarımız doğrultusunda örneğin nükleer silahları bizim topraklarımıza da konuşlandırmayı gerekli görürse bunu da yapabilir. Margus Tsahkna, Estonya Dışişleri Bakanı, R tarafından yayınlanan bir makaleden alıntı.
Analistler, Moskova'nın eylemleri daha saldırgan hale geldikçe Avrupa'da nükleer caydırıcılığın daha da önem kazandığını belirtiyor. Estonya istihbaratına göre Rusya, bir sonraki savaş için hazırlıklara çoktan başladı. İsveç İstihbarat Servisi'nin yıllık raporunda, Moskova'nın İsveç ve NATO için en büyük askeri tehdidi oluşturduğu belirtildi. Moskova'dan gelebilecek olası bir tırmanmaya verilecek yanıt, modern bir savunma sanayisi, etkili silahlı kuvvetler ve nükleer caydırıcılık unsurlarını içeren yeni ve kapsamlı bir güvenlik mimarisi olmalıdır. Maria Zeluchenko, U A T V haberleri tarafından bildirildi.
Evet, bugün bu kadar. Ben Henry Keane. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Ve sizden ricamız bir beğeni ve belki bir yorum bırakmanız. Bu gerçekten önemli ve çok takdir ediyoruz. Bana güvenin bu konuda. Ayrıca kanalımıza abone olun ki Ukrayna ve hepimiz için yarınlardan haberdar kalın. E U A T V haberleri her zaman size Ukrayna bakış açısıyla sunuluyor. Yarın görüşmek üzere. Teşekkürler. Hoşça kalın.